Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz birinci bölümle ilgili yeni spoil bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Tabii ki de bu bilgi arkadaşlar benim de aldığım bazı spoil bilgiler var. Doğru da çıkabilir, yanlış da çıkabilir arkadaşlar. Senaristlerden her şey asılıdır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi otuzuncu bölümde paylaştığım bazı spoiler doğru çıkmamıştı arkadaşlar. Bunun da senaristler tarafından konuyu değiştirmesi olmuş arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Peki otuz birinci bölümde neler olacak, neler yaşanacak, şok olacaksınız arkadaşlar söyleyeceklerime. Yalı Çapkını'nın otuz birinci bölümde bazılarınız yorumda yazmışsınız ki arkadaşlar Seyran'ın Ferit boşanması olmayacak. Hayır arkadaşlar, Ferit Seyran'dan boşanacak arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Yani Seyran Ferit'ten ayrılacak arkadaşlar. Tarık'tan evlilik yolunda adımlar atacak. Tarık'ın psikopatlığını görünce Ferit'in kıymetini anlayacak arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Ferit bilerekten arkadaşlar Pelin'i Seyran'ın gittiği yere Pelin'le bir yerde Gülgün fakat annesini gelinlik e, salonuna gönderir arkadaşlar. Orada arkadaşlar Seyran da olur ve Pelin'i görür arkadaşlar, çıldırır ve dışarı çıkar arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar geri dönüş olmaz. Boşanma hızlanması için elinden geleni yapar arkadaşlar. Zaten dizimizin son sahnesi bence mahkeme sahnesi olacak. O sahnede zaten boşanacaklar. Aldığım bilgiler bu yönde. Yani psikopat Tarık'ın e, görüp arkadaşlar Ferit'in kıymetini anlayacaktır. E, sezon finaline kadar da arkadaşlar barışma olabilir arkadaşlar, olmayabilir. Olursa zaten sizler için ilk önce ben aktaracağım. Şimdilik benden bu kadar. Yorum kısmında yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım.
Dizi Haberleri.